Arkadaşlar bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Special Force Korbiki'nin ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar.
Aynen. Çektim.
Arkadaşlar bugün bu videoyu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ne desem size silahları tavsiye edeyim mi? P doksan, R P K, mesela Anaconda'yı çok tavsiye ederim size. Anaconda beni hep koruyor. Burada oynayayım, bir kaç kişi öldüreceğiz. Burada hemen hemen askerler öldürür ya. Burada öldürmek zor. Bir sürü asker var. Şimdi nereden oynasam? Hatta arkadaşlar bıçaklı oynayalım ya. Arkadaşlar. Şimdi Snop'tan bıçaklı oynayacağız. Snop, Snop, Snop. Snop, Snop. Şimdi kill, bıçakla kill almaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben katanayı alacağım. Katana gelince üstüne üstüne. Buradayım. İlk önce bunları bekleyeceğim. Yuh yuh. Öldürürler bunları beni. Bence arkadaşlar üç tane öldüreceğim. Yok, birebir arkadaşlar. Bir, bir, bir kişi öldürdüm. Bir kişiye yenildim. Canım azdı. Bu süresi arkadaşlar katana'yı şimdi size bu küçük bıçağı göstereceğiz. Marifeti kaç ne kadar? Şimdi bir gözetleyelim. Arkadaşlar gözetlemesi de kötü ya. Oho! Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Küçük silah marifeti. Bu küçük silahın çok marifeti yok arkadaşlar. Ben küçüğe alışmadım yani. Arkadaşlar şimdi iki bir oldu. Eskiden ardı ardına öldürüyordum ya. Onu hiç oynama oynama. Bir de bu silahı deneyeceğim arkadaşlar. Claw. Gel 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 gel. Piç.
Şimdi size arkadaşlar makası göstereceğim. Butfert. Öyle bir şeydi, unuttum ismini. Tamam arkadaşlar, o yok. Şimdi onu göstertemeyeceğiz. Bu altı bin lira ama o öyle göstertiyor. Neyse. Yeniden küçük bir silah göstereceğim size. Yeniden göstereceğim işte, göstereceğim. Uuu. Ah. Gittik. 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 Sen de mi çıktın? Yok. Bir kişi gitti arkadaşlar. Arkamdan gelmişti. Şimdi size bıçağı göstereceğiz. Aman ne desem. Abi, arkadaşlar size bunu göstereceğim. Şimdi bir, bir, bir kişi daha öldürelim. Böyle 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 edelim. Üstüne atladım. Çok kötü. Birisini yendim, birisini yenildim. Olabilir arkadaşlar. Onun büyük silahınız var. Büyükü denedik arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Sonra karambiti deneyeceğiz. Katanayı denedik. Bir kişi öldürdü arkadaşlar. Hatta hiç zorlanmadım onda. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar iki kişi öldürdüm. Demek ki ben buna alışmışım. Ama arkamda adamlar geliyor. Canım az, kaçmam lazım. O öldü bile mi? O siktir. Neyse. Öleceğiz. Çünkü zaten ölecektim. Bıçaklamaya kalksam ölecektim. Canım azdı arkadaşlar. Şimdi yeniden küçük silah marifetini göstereceğiz. Kalan bir tane kadar. Vıcık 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 edeceğim onları. Arkadaşlar dibimde dibimde. Hiç görmedim. Hiç görmedim seni.
Hadi arkadaşlar FIFA oynayacağız. Bugün size FIFA çekeceğiz. Ve kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar küçük silah marifetini göstertemedim. Gelin lan. Geldim. Gel gel. Karambita bulursak sıçtık. Sıçtık. Abi ya on makası alacaktım, öldüm ya. Çünkü ölecektim zaten. Çünkü o benim canımı azaltmıştı iki numara. İki kişi öldürdüm ha. Şimdi karambita'nın marifetini göreceğiz. Ne? iki bin lira daha gerek. Öldürelim. Yeterince öldürdük zaten. sekiz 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 sekiz.
Gelin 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 gel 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 gel. Kaç. Şimdi arkadaşlar kaçacağız, canımız az. Canımız, canımız kritikken öldüremiyoruz. Ölüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kişi öldürdük ya. Buradayım buradayım. Kaç. Gitsene. Başımda duruyor ya. Başımda bir beni bekliyor. Karambitayı aldık arkadaşlar. Paralar almamıza gerek yok, aldım. Şimdi size Karambita'nın marifetini göstermeye hazırım arkadaşlar. Karambita'nın marifetini göstereceğiz. Katana'yı gördük zaten. Katana'yı bir daha açacağım. Marifetini... Yo, ben bu ses ben öldüremedim. Neyse yeniden alırız. Sıkıntı yok. Paramız çok. Çaldım zaten. Arkadaşlar ezan okunuyor. Sessiz konuşacağım arkadaşlar, ezan okunuyor ya. Ezana da saygımız olsun yani. Ay düştük. Düştük. Öldük. Ben buna alıştım. Bu ses bende salak. Tövbe tövbe. Arkadaşlar Allah hiç kimseyi dur arkadaşlar, duamı edeceğim. Sizler de sessiz edeyim. Dur toplayalım. İçimden edeceğim. Amin. Aziz Allah şükür. Askerler daima kazanır. İyilik. Öldür hadi. Ona mı yenildin? Ben de bunu yendim. Tam da gözünden vurdum ha. Hep arkadaşlar bir şey bir, bir şey buldum. Gözünden öldüreceğim. Kalan bir tane daha marifetini göstermeyeceğiz. Yanlışlıkla elim kaydı arkadaşlar ondan.
Siktir siktir. Öldük. Tamam arkadaşlar, Karambita'nın marifetini göstermeye hazırız. Karambit öldüremezse ama en çok ben makası sevdim. Bir de katanayı sevdim. Bir de klavı sevdim. Öf ya, bir kişi daha mı öldüreceğim? Şimdi silah hareketi de güzel. Kendiler gelsin de ben. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Neyse bak gene göstertemedik ya karambitayı. İki, artık arkadaşlar ben böyle öldüreceğim. İki kişi öldürdüm. on üç on üç. Tamam, kurtuldum ben. Yürüyün lan. Ben, ben ölür müyüm? Karambitayı alacağım. Karambitaydı sanki. Neyse. Al. Al aldım. Karambita. <laughs> Arkadaşlar bir yanlışlık yaptım ya. Neyse bunları öldüreceğim. on beş bin yapayım da kakatanayı da kolay alırım. Gel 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 gel. Neyse bunu yenildik ya. Gerek yok arkadaşlar. Devam. Bundan sonra Keloğlan küfürlü montaj yaptım size. Onu ya dinlerseniz sevinirim. Çok komik ama ya arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın en komik şeyini yaptım ya. Diyor ki arkadaşlar. Ben ben Keloğlan'ı düşündürmüştüm. Paylaşayım, o sizi koruyabilir. Yardımcısı diyor, öbür yardımcısı öbür yardımcısı diyor. Padişahım sizi bir çocuk nasıl koruyacak? Bizi diyor ki Keloğlan da bizim burada ağacı kökten kralını götten sikerler diyor arkadaşlar ya. Çok komik yani. Bunu Evden değil,
Gelebilir mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak elimdeki çok güzel lan bu kılıç. Ben bu kılıcı çok seviyorum. Şık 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 şık. Nerede lan o Adil? Adil gelsene. Gelsene Adil oğlu Adil. Neredesin? Gitti. Burada bir kişi bıçaklamışlar. Şimdi bunun marifetini görmeye geldik. Ama bu yavaş vuruyor ya. Yok ya, hızlı vuruyor. İstediğimden güzel vuruyor. Maç on dört on dört yenildi, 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 yendi. Nereye, nereye? Beni bırakıp nereye gidiyorsun? Lan Hunter. Beni bırakıp nereye gidiyorsun abi? Beni bırakıp nereye gidiyorsun? Beni bırakıp nereye gidiyorsun abi ya? Neyse. Karambitayı açacağım. Şimdi onun marifetini göreceğiz. Çok vuramıyorum, bu kayıyor. Kayıyor arkadaşlar, kayıyor. Ama adamlar da güçlü oluyor. Gel Karambita. Hatta arkadaşlar Karambit'in yerine Katana'yı bir daha mı deneyelim?